Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı doğalgaz faturalarında yeni bir düzenlemeyi devreye almaya hazırlanıyor. Peki bu düzenleme nasıl olacak? Şartlar nasıl belirlenecek? Dilerseniz bu soruların yanıtlarını da sizlerle paylaşalım. Ee, geçtiğimiz günlerde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar konuya ilişkin yaptığı değerlendirmesinde doğalgazda aylık ve şehir bazlı ortalamalara bakacağız ifadelerini kullanmıştı. Bunu bir örnek üzerinden açıklayacak olursak şöyle anlatabiliriz. Ankara'da yüz seksen metreküp diyelim, ancak bu rakam Erzurum'da iki yüzlerin üzerine çıkabilir. Elbette ki şehirler arası soğukluk farkından kaynaklı olarak. Belirlenen limitlerin üzerinde vatandaşlar eğer bir harcama yaparsa, bir tüketim bedeli ortaya koyarsa bu sefer de işte bu destek grubundan çıkarılmış olacaklar. Yeni düzenleme ile birlikte hem ile hem de aylara göre limitler belirlenecek. E, düzenlemede fazla tüketim yapanlar destek kapsamından çıkarılmış olacak. Böylece ihtiyacı kadar tüketenler de korunmuş olacak düzenlemeyle birlikte. Öte yandan yeni düzenlemeyle birlikte aslında ihtiyaç sahibi dar gelirliler de korunmuş olacak. Burada dar gelirlerin vatan, dar gelirli vatandaşların korunması esas alınmış olacak yeni düzenlemeyle birlikte. Böylece daha yüksek faturalarla karşılanmasının da önüne geçilmiş olacak. Peki başvurular nereye yapılacak? Hemen onu da aktaralım. Yine bu düzenlemeden yararlanmak isteyen vatandaşlar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na başvurularını yapabilecekler. Eğer şartları karşılıyorlarsa da destek grubuna alınacaklar. Öte yandan düzenleme ile birlikte hem enerjinin verimli kullanılması hem de tasarruflu kullanılması da yine amaçlanan başlıklar arasında yer alıyor.